Bugün Minecraft'ta seviye atladıkça farklı bloklara dönüşüyoruz. Zod'la beraber farklı görevleri yaparak seviye atlıyoruz. Ve bu atladığımız seviyeler ile farklı bloklara dönüşüyoruz. Bu arada videoyu geçmeden önce ben şöyle bir like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Ayrıyeten de yorumlarda belirtebilirsiniz çekmemizi istediğiniz videoları. Zod.
Ne bakıyorsun birader?
Bu tip ne birader? Oo ben de öyleyim. Şşş, kelen şamar atarım ha. Şşş, birader <laughs> ben gergin bir adam bak. Eskiden kurbağaydım, haberin olsun yani. Tehlike saçayım etrafa.
Ya bir kurbağa ne kadar tehlike olabilir?
Gel göstereyim <laughs> gel. Tamam şakaydı. Şakaydı. Benim zeytin gözümde mi? Kanka az yanımda dursa kamufle olayım, merak etme.
<laughs> Dur.
<laughs>
Bir blok oluyoruz değil mi tam? <laughs> Böyle.
Gel gel bir hafif çıkıntı yap. Full içime yapış. Yok lan sen. Yok yok valla sen hakikaten.
Bekle. Tam boş ver. <laughs> Tamam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar burada seviye arttıkça işte farklı bloklara dönüşecek ve blokların özel güçleri ve özel oyunları var. Yani çok özel güçlü sayılmazlar ama özel oyunları var. Onda hemfikiriz yani. Şimdi bunda ilk önce çimen. Gördüğünüz gibi çimen bloğun içindeyiz. Hem de çimen olarak yani. Ne kadar var? <laughs> Bir anda şey var.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Bir sıkıntı var.
Var lan. Gel lan buraya.
Gel lan. Gel bulamayayım seni diye şey. Şşş birader.
Ne var birader?
Şamarı yersin. Zor.
Oğlum benim sese bak. Sese bak benim. Bir daha vur.
<laughs> Çok tatlı lan. Çok sevimli sen. Aa butonu bulduk. Tamam gidelim. Oy lan oğlum bir dakika dur. Geldik. Bilemedim Zod. Lan tipi değişmiş. Tipi. <laughs> Kanka.
Ya birader sen anlamıyorsun herhalde. İkimiz aynı tipteyiz. Anlamıyorum hala ya.
Bir daha bakayım. Harbiden pardon. Aa bir de benim çalışan bir özelliğim var. Mesela yokmuş ki. <laughs> Zod burada parkur var. Yani ben şimdi demek biz son içindeyiz. Professional parkur var. Gel yarışalım Zod. Hadi bakayım. 1 2 3.
Sen beni ittin. Haksızlık bu.
Ağlama. Ağlayacaksan oynamayacaksın. Allah. <laughs> Zod bir şey yapsana. Düşerken. Düşerken.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Bir şey yap. Anne.
Bu ne?
<laughs> Bu da bayağıdır gülüyor arkadaşlar. Öyle bir makara şey yaptık. İyi. Enayi de trolledik. Enayi de trolledik. Yemin edeyim çarpıldım bu arada <laughs> Zat be.
İşte. İşte.
Aa Zod da gitti. Tamam. Hakikaten enayi ya bu. Aa.
<laughs> Her enayi dediğinde düşüyor. Kan yok, atlanmıyor oraya.
Oy, get down man. Get down, anladın mı? Sen atlayamazsın işte. Allah'ın defol kamili sen. Sen tamam. Ben bundan sonrası ben de bir dakika sol taraftan mıydık? <gasps> Zod bir dakika, bundan sonra çok büyük sıkıntı. Yapabilirsin ben. Kendine inan.
<laughs> Bırak bana bir şeyler oluyor bırak.
<laughs> Zod mouse bozuldu.
Şimdi bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Ne oldu?
Amen o.
<laughs>
<laughs>
Tamam dur.
Tamam. <laughs> Amen o.
Şşş, bir dakika bir sıkıntı yaşa Zod. Allah senin belanı vermesin, <laughs> yapamadık da.
Amen o. Amen o.
Tamam Zod sen de yap orayı. Helal lan sana.
Buradan nereye? Buraya. Buradan buraya.
Zod bekle lan.
Buradan buraya. Buraya. Sonra buraya.
Ne oluyor oğlum, bir dakika dur yavaş.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Allah çok stres oldum. Buradan nereye? Aa şuraya mı? Tamam. <laughs> Ya bir de kamufle olmuş çıkmıyor ya, sonradan çıktı. Hayır! Hayır!
<laughs>
Neyse tamam. Burayı da geçtik herhalde ya. Bas lan şu tuşa. Gidelim.
Zınk.
Oy tamam. Bir saniye geldik. Oğlum bir dakika.
Oy! Burak.
Zod TNT olmuşuz lan. Oğlum tipe bak senin.
Burak.
Pimini çekmişler.
Burak yakarım kendimi.
Nasıl lan? Bir dakika orada.
Yakarım kendimi bak.
Zod dur. Zod dur. Kıyma keder. Bekle.
<laughs> Burak şu an acayip öyle bir geçer zaman gibi Mete tribine girdim.
Sana dur şeyi. <laughs> Şey.
Ev araba yakacağım şimdi bak.
<laughs> Güzel kızıl kafalı bir hocası vardı. Neyse Mete'ye de buradan selamlar. Evet devam edelim. <laughs> Hayır. İyi misin sen?
<laughs> Üfleyerek mi geçiriyorsun?
<laughs> Evet tabii oğlum. Ne demişler Zod?
Şunları alalım da.
İnsanlar konuşa konuşa barutlar üfleye üfleye. <laughs> Şimdi bunları mı indirecek? Zing! Oy, çektim bak.
Ne yapıyorsun oğlum? Oy çeken ne yaptın öyle?
Zing! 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 Zod da çekiyor lan. Sakin ol Zod. Güçleniyor herhalde.
Tamam biraz da kendimiz kapışalım ya, böyle korkakça oldu.
Hayırdır lan? Allah! Zing! Allah vuruyorlar Zod. Zod bir dakika. Kendimiz kapışmasak olurmuş. Zod bir dakika.
Oğlum, bana niye vuruyorsun?
Oğlum sen hangi... Ha sen şu musun?
<laughs> Bana niye vuruyorsun?
Oğlum yemin edeyim karıştırdım. Allah bela versin aynısı. <laughs> Ben hiç görmedim seni. Sen bir şey diyeyim mi? Sen bana demesen ben seni komutan falan sanardım bileyim mi?
<laughs> Değil mi? Boss'um ben.
Vallahi yemin edeyim. Hani oturup savaşırdım sana yani.
<laughs> Lan. Allah bu çocuk sıkıntılı ya. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum ölsene.
Oğlum sen niye gitmiyorsun kanka? Oo ama sen de iyice abarttın yani.
Bırak vallahi yakarım burayı.
Zod yapma tamam. Tamam tamam valla. Valla bekle.
Bırak bırak bırak. Şş, bırak.
Hayır. Ah.
<laughs> Şş, bak bir şey yapacağım.
<laughs> Zod yapma.
Bırak. <laughs> Bırak bir şey deneyeceğim ben bir saniye.
Ya birini yakıp yapma yapma.
<laughs>
Yapma vallahi yapma.
Bir saniye. <laughs> Bir saniye bak şu köşe.
Tamam oyun sonu söz sana yaktıracağım buraları vallahi bak.
Şu köşe bak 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 bırak bırak beni <laughs> izliyor musun?
Evet. Miyav miyav miyav. <laughs> Anladın hani itfaiye. Bak bence yine harika espri. Vallahi anlamıyor çocuk ya. Vallahi patlarım. <laughs> Yemin edeyim patlarım. Üfle lan. Üflemezsen patlarım. Tamam tamam. Dur dur vallahi. Tamam. Gel butona basalım.
<laughs> Yakarım lan burayı.
Giderim. <laughs> Tamam dur.
Neyse tamam.
Giderim. Kanka bir saniye. Dur şimdi bir dakika. Ne oluyor? <laughs> Kanka taş olmuş. Taş olmuşuz. Şimdi burada ne var? Zod burada. Oo eğilerek geçti.
Oğlum burada
Oğlum bir dakika lan. Yaratıklar var. İndirdim Zod. Ham ettim onu.
kanka yaratıkların şeyi nerede? Yeri.
Kanka hiçbir fikrim yok. Burada sanki bir şey var.
Öldürmemiz lazım.
Zod buldum lan düğme. <laughs> Düğme varmış.
Nerede?
Düğme düğme gel.
Nerede?
Gel bak gel burada. Bak geç bak.
Bakayım.
Tıkla. Hayır hayır. Ya düğme de gitti. Allah kahretsin ya. Düğme git bak.
<laughs>
Ya ben vallahi ömrümde böyle bir rahatsızlık görmedim. Düğmeyi de aldı. Al. İstediğin oldu mu?
Evet.
Rahatsız herif ya. Bak 4 level oldum. Gene artmadık. İlginç bir olay. Neyse. Demek 5'te artık. Oğlum butona da basamadık ya. Dönüşemedik ya. Oğlum bir dakika. Nerede geldik lan? Kanka sudayız. Çık. Çık. Bir dakika.
Kanka bir şeyler oluyor Burak.
Kanka nefes gitmiyor.
Lan!
Ne var burada?
Burak gardiyan var Burak.
Lan oğlum. Zod. Zing. Çık çık önümden çık. Allah seni.
Oğlum ne oluyor lan?
Allah.
Kanka daha çok geliyor. Lazon! Kanka tamam, nefesimiz var. Nefesimiz var.
Ay birini öldürdüm.
Ortadaki uydu sayesinde. Tamam bunu da indirdik. Kanka şurada sandık var. Bekle, sandığı indir. Sandığı almamız lazım. Şunu döv. Tamam çok iyi. Başka var mı? Tamam tertemiz.
Bilmiyorum.
Zod sandığı al çabuk.
Aa sandığı aldım. Kan sana kazma getiriyorum bırak.
Etrafa sandıkta ne var?
Al kazma var, al kazmayı al sandıktan.
Aldım. Zod ben indireyim bunu. Gazmayla sen kır, bir şey kıracaksın. Ne?
Tamam kırılıyor.
Ortaya mı kıracak? Nereye kıracak?
Evet evet evet. Hop.
Kanka kır. Kanka kır. Oo!
Lan bir şeyler oldu.
Zod çok vuruyor. Zod vallahi çok vuruyor. Zod. Ah! Kanka indireyim ben. Aldım, araya aldım vallahi. Oğlum çok yavaşlattı kanka beni. Bu arada bir şey olmuş sen. Şu tipe bak. Anam ne kadar tatlıyım ya. Bu tatlılık ne böyle? Tamam dur oğlum. Zing!
Burak bana yardım etmen lazım. Beni araya aldılar.
Lan Zod neye yardım?
Bak beni araya aldılar.
Allah Allah. Zod. Zod indirdik.
Aa kırdım.
Helal lan. Zod sünger daha çok koyamayayım mı oğlum?
Kanka.
Susuzluktan acı çekeyim şurada. Zod tamam bunları da indirelim.
Kanka ben önümü göremiyorum.
Bunları da.
Önümü göremiyorum ya.
Tamam bunları da indirelim, işi bitirek. Saldır Zod.
Ben buraya kendi şeyimi yaptım. Ben burada yaşayacağım bundan sonra.
Ya Zod az yardım et, yardım. Ya vallahi hiçbir işe yaradığı yok ya.
No.
Oh!
Lucky, Lucky. Oğlum ölüyorum.
Tamam oğlum. Tamam bitiyor ya bunlar. Son Zod. Bunlar son. Ha, ortaya girdik daha çıkmayacak yani. Relaxing. Biz de. Çok az kaldı Zod. Saldır.
Zod öldü kanka.
Harbi misin? İşte Zod gibi oynamayı bilmeyen adamlarla neler oynuyor yani, anladın? Tamam Zod ben bitirdim. Oy tamam geldik. Bir sen neredeysen? Oğlum burası neresi? Kanka bu ne şimdi? Aa Zod. <laughs> Ya, niye kamufle olmaya çalışıyorsun? Oğlum ne kadar sevimli olmuş tipe bak. Ben de öyleyim gerçi, bakayım. Ya hakikaten kurbağa dışında yok abi, kurbağalık varken ben böyle şeyler anca senin işin. Oğlum ne oluyor Zod, zombiler geliyor. Zod kanka burası herhalde muhtemelen buton bulmaca ve buton burada.
Ben Zod değilim. Ben Zod değilim.
Neyse. Tamam etiketsin gözükeyim. Onlar senin abin. Sen o kadar büyük değilsin henüz. Defasın. Oğlum kanka zombi de geliyor. Az. Kanka yardım edecek misin?
Şşş, Zod yok.
Oğlum buton bulmaca diyeyim sen ya. Allah Allah. Yardım et lan. Çıldıracağım. Köşelere bak bari. Ayvayı yedik valla. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar. <laughs> Yanımda Zod'la niye böyle bir şeye denk geldim onu da anlamayayım. Hiçbir fikrim yok. Zod yardım etsene oğlum.
Zod yok birader, kime sesleniyor?
Ya Zod yok da. <laughs> Oğlum öyle bir şey var. Sana bir şey diyeyim Zod. Benim bir tekniğim var. Allah. <laughs> Ya bir de etiketsin etiket. Bir de arkasını dönüyor ya gözü gözükmesin diye. Tam hakikaten dayaklıksın ya.
<laughs>
<laughs> Zod buraya.
Lan.
Zod şunu indir. İndir. Zod bizim bunu burada bulma imkanımız yüzde kaçta kaç?
Ne bileyim birader.
Kanka çok imkansıza yakın diyebilir miyiz?
Al sünger.
Oğlum dur belki orada vardı. Zod süngeri rastgele bir yere koy, gel oradan bulmaya çalışalım.
Bak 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 bak, iyi izle. Bekle lan, shift'e basmam gerekiyor.
<laughs> Bunlardan biri de mi değil?
Tamam Burak, onlara bak. Onlar, evet onlardan birinde kanka.
Hiç inandırıcı değilsin bileyim.
Baksana oğlum, niye bakmıyorsun?
Kanka hiçbirinde yok. Hiçbirinde yok. Zod bak bak. Şş, şş, şş.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bekle bekle.
Yapma. Şşş, yapma.
Kimse görmüyor. Zing! Oy tamam, bir saniye, ne oldu? Bura neresi? Elma. Zod ne kadar tatlısın sen. Zod iskeletler var. Zod iskeletlere saldırısı altındayız.
O zaman öldür.
Zod sıkıntı yok, indirdim. Kanka bir şey yapmamız lazım burada.
Tamam, ne yapacağız şimdi?
Bekle, netherite kazmamız da var.
Kanka bize bir şey anlatmaya çalışıyor burası.
Bekle bekle bekle. Kanka burada ne yapmamız gerekiyor? Zod burada bir şey yapmamız gerekiyor.
Bilmiyorum.
Bekle, şuradan tahtaları kıracak. Ne oldu? Çalmaya mı çalışıyorsun? Zod git arkandakine saldır.
Lan.
Tamam ben indireyim, ben indireyim, sıkıntı yok. Kanka buradan bir şey yapmamız gerekiyor muhtemelen ama ne yapacağımızı bilmeyeyim. Netherite kazmamız var, o yüzden buna gerek de olmayabilir bu arada. Direkt bunları indireyim kanka.
Ne yapacağız ki biz şimdi?
Şu an onu çözmeye çalışayım. Bekle.
Belki her şeyi kırarsak buraya bir şey gelir.
Kanka.
Ne?
Her şeyi kıracak. Burada çünkü kanka kırmalık bir yer yok. Burada muhtemelen biz bir şey bulacağız. Veya anlamadım, bilmiyorum, bakacağız. Aa.
Oğlum onu niye kırıyorsun?
Oo Zod. Oğlum buldum. <laughs>
Aa!
Ne bir dedi ki?
Rain Man!
<laughs> Dur lan dur az bekle. Zod yap bakayım.
Tamam. Ya oğlum bu ne böyle?
Zod bak. Zod.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu bir temizleyelim. Heh, tamam. Yerine geç şimdi.
Zod. Zod bak şimdi gel gel. Hiç video yokmuş gibi, tamam bak şimdi. Sıkıntı yok. Tamam Zod şimdi git. Git.
Aa!
Aa, ne oldu? Aa!
Rain Man!
Zod! Ne? <laughs> Dur oğlum az elması kır.
Kırdım.
Tamam, mission complete.
Aşağısı. Bırak!
Hepsi bir tuzaktı Zod. Seni oyuna getirdim. <laughs> Yok yok. İşi tasvira. Evet arkadaşlar bugün videomuz bu kadar da. Konuşuyorum bir ara. O şekilde umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyin. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet haydi. Bitler kaçar. Bitler de Zod oluyor yani. Anladın? Ben Behlül'üm. Vallahi çıldıracağım ya. Yemin ederim dayanamayayım artık.